Beats by Makro Beats ve ben Asesi.
Evet, kekoların ne zaman çıktı falan belli değil. Ama benim tahminim iki binli yıllarda bu tarz insanlar türemeye başladı. Kekolar ikiye bölünür. Birincisi eski Apache kekolar. Bu adamlar daha çok sevgili aşk falan yönünde ilerler. Ve bazı tarzlar çok farklıdır. Bu kekoların bir amacı yoktu. Sadece eğlenmek isteyen, kendi tarzlarında takılan kekolardı yani. Tabi yasaklı maddeleri kullananlar da çok.
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var.
Kendilerine özgü şarkıları da vardı. Genellikle grup halinde takılırlardı. Sevgilisi olunca da kimseye yedirmezlerdi. Ayrıca dans etmeyi de severlerdi. Onlar da genellikle Tofaş tarzı arabalar veya bu tür arabalar kullanırlardı. Eski kekoların eşyaları, pantolonları genelde bu tarz geniş paça olurdu. Üstleri de bu tarz yakası açık gömlekler veya böyle renkli desenli tişörtlerdi. Ayakkabılar da kunduralar ve oyunlu jöleler, tesbih yiğidin kırbacı ve, ve bu değişik tarz saç. Eski kekoları biraz tanıdık. Şimdi şu anki kekoları tanıyalım. Dar pantolon, Adidas ayak, üstüne Adidas yelek ya da Drogba forması. Kışın ise bu dalyarak montu giyiyorlar. Yaptıkları hiçbir icraat yok. Sadece konuşma tarzlarını değiştirip insanları korkutuyorlar. Yani hiçbir amaçları yok. Okula kavga etmek için, sıkıntı çıkarmak için falan gidiyorlar. Ceplerinde her zaman bıçak ya da muşta taşırlar. Ve hiçbir zaman kullanmaya da götleri yemez. Bir kız için okul çıkışına yirmi kişiden fazla adam toplayabilirler ama birbirlerinin babasına küfür edilince de gülüp geçerler. Bu oçlar her zaman elini iki metre sallayıp yürürler ve hiçbir zaman dengesini kaybetmezler. Ben de şaşırıyorum. Kızları tavlamak için saçma sapan espriler yapan, önünde yürüyen kıza laf atan piçler. Peki bu oçlar nasıl böyle olabiliyor? Tabii ki aileleri yüzünden. Aileleri onları şımarık eğittiği için, bunları saldığı için böyle serseri oluyorlar. Bakın, aile her şeydir. Unutmayın, eğer siz şimdi çok terbiyeliyseniz ve düzgün bir insansanız unutmayın, bu ailenin sayesindedir. Aynı şey tam tersi için de geçerli. Yani aslında kekoların da biraz kaderinde var bu şey. Ama bunu bilin ki onlar da insan. Onlar da değişim yaşayabilir. Ben de yaşadım. Ben de bir zamanlar keko takılırdım. Ve kendimi düzeltmeyi başardım. Ben nasıl başardım? Ailesi onları kötü etmiş çocuklardan uzak durdum ve düzeldim. Ve şimdi bana göre kekoları nasıl alt ederiz? Evet, yolda yürürken karşına bir keko çıktı ve seni darlamaya çalışıyorlar. Ve grup halindeler. Şimdi onlara karşı asla nazik konuşmayın. Gerçekten nazik konuşmayın çünkü sizi zayıf görürler. Ama küfürle de konuşmayın. Şimdi eğer biraz tenhadaysanız biraz insanların olduğu bir yere çekinin. Kekolar sizi sıkıştırmaya devam edecektir. Onlara sert konuşup deyin ki kardeşim işim var, uğraşamam sizle. Hala sizi bırakmıyorlarsa ve kendinize kavga konusunda güvenmiyorsanız sağlam bir adam bulun yoldan geçen ve ona deyin ki abi bana karışıyorlar falan filan. Adam sizi yanınıza alacaktır. Adamla beraber yolunuza bakın. Evet, biraz kötü bir tavsiye verdim galiba ama işe yarar. Ben olsam bam güm girerim. Tabii ki kişiden kişiye değişir. Neyse, bugünkü video bu kadardı. Bunlar benim ilk videolarım ve bana abone olarak, like atarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler.